Bebeğimin annesi o, anladın mı? Benim bu hayatta en değer verdiğim, en sevdiğim insan o.
Barış için daha fazla bir şey yapamam.
Savaş ilan edeceksin.
Tahsin Yenişehirli burada mı? Evi arayacağız.
Tahsin bulacaklar, ne yapacağız?
Bulacağız bir çaresini. Tamam, sakin ol.
Ne işi var bizim bahçede cesedin?
Bulduk amirim. Kocanızın kaybolması kime yaradı?
Birileri kocamı öldürdü, ya bir yere attı ya da gömdü.
Şu saniye buradan çıkıp gidememek de benim travmam olsun. Son şans.
Siyah Kalp dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Melek ve Cihan artık herkese rağmen evlenmeye karar verirler. Melek ve Cihan'ın evlenmelerini isteyenlerini öncelikle yorumlarda ve abone olarak kendilerini belli etsinler. Nuh ise artık çok abartı Cihan ve Melek arasına girerek. Nuh'un artık sakin kalmasını düşünenler videoyu beğenerek kendilerini belli etsinler. Sevilay ise artık Nuh'tan uzak durmaya çalışacak. Tahsin'in hayata olmasına da hepimiz çok sevindik. Tahsin ise bahçedeki cesedin bulunmaması için her şey yapacak. Ama maalesef ki bulunacak. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.